En sonuncusunu iki bin on dokuzda yaptığımız Kaz Dağı Eko Festivali'nin ilk günü bugün, etkinliklerin ilk günü. Çok heyecanlıyız. altı yıl olmuş biz ara vereli, arma, ara vermek zorunda bırakılalı diyelim. Onun için çok heyecanlıyız. Daha önce iki bin on dörtte başlamıştık ilk Eko Festivali yapmaya. iki bin on dört iki bin on beş yine bir kalkışma nedeniyle ara vermiştik. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz. Bu sene de altı sene sonra beraberiz tekrar. Eko Festival programımız sabah sporla başlıyor. Saat sekiz dokuz civarında yoga var, Qigong, Tai Chi var. Saat ondan on ikiye kadar çeşitli atölyeler var. Biraz önce işte sesi geliyordu. Ses açma atölyesi, ritim atölyesi, zeybek atölyesi, şiddetsizlik atölyesi, şiir atölyesi gibi atölyeler. Öğlen yemeğinde bir aramız var. Öğleden sonra tekrar saat on dört on altı arası yine değişik atölyelerimiz var. Ekmek yapmak gibi, sirke gibi, yani ekolojik yaşam atölyeleri var. Daha sonra da paneller, söyleşiler var. Bu seneki konumuz Kaz Dağları'nın kültürel, tarımsal, biyolojik çeşitliliği ve bunların korunması. Bu çeşitliliğe yönelik tehditler ve onun ona karşı mücadele yöntemlerimiz. Çok kıymetli hocalarımız, profesörlerimiz bizlerle olacak. Hem Çanakkale Üniversitesi'nden hem Balıkesir Üniversitesi'nden. Bu sene iki tane yazarımızı ağırlıyoruz. Birisi öykü yazarı Sezin Hanım. Bir de Kaz Dağları Nasıl Kurtulur diye bir kitap yazan Ulusal arkadaşımız. Onlarla da söyleşi ve imza günü yapacağız.
Tabii bugün burada yaptığımız ev sahipliği bizim Kaz Dağları Koruma Derneği'nin düzenlemiş olduğu Kaz Dağları Eko Festivali'ne ev sahipliği yapıyoruz. Bu tabii bizim için de bir gurur verici bir şey. Böyle ekolojik bir etkinliğe, doğayı seven bir topluluğa ve e, insanlara diyeyim, e, ev sahipliği yapmaktan mutluyuz.
Hadi beraber. Şu orta parmağını kullan.